Ben Profesör Doktor Levent Saydam, Ankara Atatürk Sanatoryum Eğitim ve Araştırma Hastanesi Kulak Burun Boğaz Kliniği'nde öğretim görevlisi olarak çalışıyorum. Sizlere insan vücudunun en önemli fonksiyonlarından olan işitme ile ilgili gerek çocukluk gerekse yetişkinlik döneminde karşılaşabileceğimiz problemler, temel tanımlarla ilgili bir sohbet planlıyoruz. İşitmenin her yaş grubunda tabii ki önemi var, fakat özellikle çocukluk döneminde işitmenin normal ve sağlıklı olması son derece önemli. Çünkü işitme sadece seslerin duyulması olarak değil ama çocukluk döneminde duyduğumuz seslerin tekrarlanması, yani konuşma fonksiyonunun gelişmesine de temel teşkil edecek bir işlev. Çocuklar duyduklarını tekrarlayarak konuşmayı öğreniyorlar. Çocuklar duyduklarını tekrarlayarak iletişim kurmayı öğreniyorlar. Verbal olarak, yani sesi kullanarak. Mesela yetişkin dönemine hiç gelmeden işitme kaybı olan çocuklarla ilgili yapılan çalışmalarda bu çocuklarda özellikle konuşma faaliyetinin çeşitli formlarda sekteye uğradığını görüyoruz. Bu sadece konuşma faaliyetinin sekteye uğramasıyla kalmıyor. Aynı zamanda entelektüel başarının da bu çocuklarda giderek azalmasına yol açıyor. Çocukluk dönemi işitme kayıplarının büyükçe bir kısmında aslına bakarsanız doğumsal işitme kayıpları rol oynuyor. Doğumsal işitme kayıpları çeşitli formlarda karşımıza çıkan ve işitme fonksiyonunun tek ya da iki taraflı olarak değişen derecelerde kaybıyla giden bir klinik rahatsızlık. Doğumsal işitme kayıplarının erken tespiti ve işitme kaybının seviyesine göre uygun tedavi planlaması bu çocukların ileriki yaş dönemlerinde toplumla uyumlu ve sağlıklı tepkiler verebilen bireyler olarak yetişmesi için son derece kritik bir öneme sahip. Doğumsal işitme kayıplarında en önemli faktör rutin taramaların yapılıyor olması. Doğumsal işitme kaybı olmayan işitme kayıpları da mevcut çocuklarda. Bunlarda en sık karşılaştığımız şey Orta kulakta sıvı birikmesiyle giden bir işitme kaybı türü. Buna seröz otit diyoruz. Bir tür orta kulak iltihaplanması ama mikrobik orta kulak iltihaplarında olduğu gibi çok gürültülü, yani işte ağrılı, ateşin olduğu, akıntının olduğu bir klinik tablodan bahsetmiyorum. Bu çocuklar çoğu zaman size anne baba olarak onlara özellikle seslenmek istiyorum. Bir kere söyledikleri ama günler boyu bir daha söylemedikleri tek ya da iki taraflı olan kulak ağrısından bahsedebilirler. Çok dikkat etmezseniz fark etmeyeceğiniz işitme kayıpları olduğunu görürsünüz. Mesela televizyonu yakın seyretme. Çok alıştı böyle seyrediyor diye düşünebilirsiniz. Ya da sizinle olan iletişiminde sizin yanıt sorularınıza ya da onu çağırmanıza gecikmeli yanıt vermesi ya da vermemesi. İşte dalgın, o yüzden böyle yapıyor diye düşünebilirsiniz. Bu tür belirtiler varsa çocuklarınızda mutlaka mutlaka bir kulak burun boğaz hekimine muayene ettiriniz. Çocukluk dönemi işitme kayıplarında tedavi evvel emirde işitme kaybının nedeninin belirlenmesiyle şekilleniyor. Mesela kısmi ya da tama yakın işitme kayıplarında, yeni doğan işitme kayıplarında kulak kemiği içine yerleştirilecek olan bir biyonik işitme çipi olarak genellikle geçtiğini görüyorum. Bir cihaz vasıtasıyla bu çocukların konuşmayı öğrenme döneminde işe yarar bir işitme ile iletişim kurabilir bir konuşmaya temel oluşturabilecek bir işitmeye sahip olması temin edilmektedir. Sonrasında biraz önce bahsettiğim orta kulakta sıvı ile giden işitme kayıplarında ise genellikle tıbbi tedavi yanıt vermeyen olgularda da orta kulaktaki sıvının çeşitli cerrahi müdahalelerle boşaltılması genellikle sorunu çözmektedir. Dış kulak yolu girişindeki kıllar dışarıdan parçacıklar halinde gelen kirletici materyalin dış kulak yoluna girmemesini temin ederken, dış kulak yolunun mevcut olan bir süpürme fonksiyonu, ki bu içeriden dışarıya doğrudur. Dış kulak yolunuzda birikmiş olan ifrazat ya da kirli olarak değerlendirilebilecek materyallerin gün içinde fark etmediğimiz şekilde küçük parçalar halinde dışarıya atılmasını temin ediyor. Bunu şunun için özellikle üzerinde duruyorum.
Böyle bir fonksiyonumuz var iken biz dış kulak yolunu temizleyeyim diye kulak çubuklarını kullanır isek aslına bakarsanız mevcut fonksiyonu bir yandan bloke etmiş oluruz. Bir yandan da görmediğiniz bir yeri temizleyemezsiniz ana prensibinden yola çıkarak dış kulak yolunuzu temizlemek değil, mevcut olabilecek ifrazatın daha ileriye itilmesi ve sorunun biraz daha komplike hale gelmesine yol açmış oluruz. O yüzden kulak çöpleri olarak adlandırılan aparatların dış kulak yolunun özellikle derinlemesine temizliği amacıyla kesinlikle kullanılmamasında fayda var.